Al bakalım. Aferin, konuşmadın. Aramızda geçen aramızda kaldı. Ha? Esaslı çocukmuşsun. Al hadi çekinme. Senin hakkında konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Ne bileyim, hobilerinden falan. Var mısın oğlum sen? Ailem var. İki kardeşim. Mustafa. Diğerinin adı neydi? Heh, Rabia. Mustafa'yı nereye çeksen gelir. Annene gelince yazık lan. Kadın seni bekliyor.
Onların suçu günahı yok.
Kimin günahı var lan öyleyse? Ha? Bu sefer de aileni değil onları korumaya kalkarsan işin rengi değişir.
Onlara dokunmayın. Aileme dokunmayın.
Ben ne dokunacağım? Polis adamım ben. Ama öldürdüğün çocuğun babası öyle bir dokunur ki.
Ben kimseyi öldürmedim.
Kazaysa kaza de.
Hayır, kaza da değil. Ben yapmadım.
Bir an için doğru söylediğini varsayalım. O zaman birileri suçu senin üstüne attı, öyle mi?
Bilmiyorum.
Lan oğlum. Cezaevine girdiğinde sana telefon bulmalarını sağlayacağım. Niye biliyor musun? Fotoğraflar gönderecekler çünkü. Annenin, Rabia'nın, Mustafa'nın fotoğrafları. Ama öyle mutlu mesut falan değil. Cesetlerini göreceksin. Hakikaten güzel.